<laughs> Ne işimiz var bizim burada ya? <laughs> Cuma.
11 Ekim 2024 Cuma Antalya Tekirova sahilindeyiz.
Evet.
Babalar yarışıyor turnuvasındayız.
Evet.
Babalar derken
Baba bireysel amatör balık avcıları.
balık avcıları.
Baba Team.
Baba Team. Herkesin yakından tanıdığı başkanlığında babaların.
Barış Gürlevük'ün babalığını yaptığı Baba Team'in
<laughs> Hayır, uzun zamandan beri video çekmiyoruz. <laughs> Şöyle Gökhan abiyle birbirimize baktık. Evet, giriş yapalım dedik. O bana bakıyor, ben ona bakıyor. Aynı anda bir koptuk.
<laughs> patladık. Baba Team'e bayağı bir şey olmuş. Yeni katılımlar olmuş. Yeni arkadaşları da turnuvalara hazırlamak için böyle bir aynen turnuva ortamlarını görsünler diye böyle bir
Turnuva havasına sokmak için diyelim. Kendi aralarında ufak bir turnuva yapmışlar. Baby turnuva.
hiç, evet, baby turnuva. Bize sormadan Antalya'da utanmadan sıkılmadan.
<laughs> Ya canım.
<laughs> Yok yani Tekirova sahil burası da bizim böyle çok video çektiğimiz, avlandığımız mera.
Estağfurullah, öyle şey olur mu? Aynen, bizim mekan bizim mekan. Öyle dedik zaten.
Aynen. Yalnız bu arada Ekim ayındayız. Tekirova sahilin Ekim ayındaki özelliklerinden bir tanesi çok güzel tral çıkması.
Harika.
Şimdi bu inşallah yardıran traller.
Karatraller.
Şimdi inşallah burada da bu akşam güzel traller çıkar. Onları çekeceğiz bakalım.
Hava da çok güzel.
Hava güzel, gelmeye başladılar. Dur bak onları şöyle bir kamerayı kaydırıyorum, hızlıca kaydırıyorum, hızlıca kaydırıyorum, kaydıramıyorum.
Evet, ekip gelmeye başladı. Çevir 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 çevir.
Bu kadar kayıyor. <laughs> Dur, çevireceğim. Bak geliyorlar.
Baba Team'in şöyle bir özelliği var. Baba Team çoğunluğu sağlıkçılardan oluşuyor. Yani ava gittiğinizde kendinizi çok huzurlu ve güvende <laughs> hissediyorsunuz herhangi bir acil durumda şeyde.
Tabii.
Bugün de hocalarımız var aramızda.
Ha, kura çekimi var.
Kura çekimi varmış.
Turnuva öncesi kura çekimi. Dur hadi gidelim.
Hemen geliyoruz. Tamam. Evet, geldik şimdi Baba Team ekibi.
Evet, Alparslan Hocam kurasını çekecek. Birinci Babalar Yarışıyor turnuvası.
Bir dakika bakalım. Şimdi bir görelim.
Bakalım.
Mevzu ne?
Önce kaydı var mı?
Heh, kaydı küreği var mı hocam?
Islak imzası.
Parasını yatır. <laughs>
Parası. <laughs>
Islak imzası var mı hocam?
Yok, şöyle yapalım. İlk önce bir bence anlatın. Yani nasıl bir şey yapmak istediğinizi.
O zaman sizi şöyle biraz daha şöyle alayım. Şöyle alayım.
Hani ha, bu arada Barış Gürlevik
Şimdi biz ne yapmak istiyoruz?
Turnuva yapmak istiyorsunuz.
yanımızda. Baba Team'in babası.
Şimdi herkes bizi biliyor.
<laughs>
Turnuvalara katılıyoruz. Herkese destek olmaya çalışıyoruz. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Hiç turnuva görmemiş. Mesela Ümit var, Bayram Ali var.
Hem onlara adapte edeceğiz. Nasıl oluyor, nasıl yapacağız? Onlar balık tutmasını biliyor ama
Turnuva tarafı tamamen farklı.
tabii tamamen farklı. Ne kullanması gerekiyor? Hızlı olabilmek için ne yapması gerekiyor? Hem böyle bir eğitim amaçlı, hem bir araya gelmek amaçlı, hem eğlenmek amaçlı bir av yapacağız.
Harika.
Kazanana da ödül vereceğiz. 20 tane takım yaptık.
Oo.
Güzel kutulu.
Oo. Biz de katılsaydık ya.
Ben aldım.
Aldı mı?
Tabii canım, aldım derken sözünü aldım.
Tamam. Bab ya ha, tamam.
Dur. Ödülümüzü de gösterelim.
Ha, canlıyı görelim, malı görelim hocam.
Canlıyı görelim.
Barış hocam.
Yaklaş Sezgin.
Evet, bu takımları kim hazırladı?
Hepsini ben hazırladım.
Vay, kendi ellerimle diyorsun, babalar gibi.
Hı. Bu da Gökhan Ertosun başkanımıza bizim hediyemiz.
Vay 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 vay.
2 tane kofana takımı, 5 tane sörf takım, 5 tane kurşun.
Ne gerek vardı canım?
Hocam Ertosun'a tamam da yani
Sana nar getirdim başkan.
<laughs> nar bir şey.
Nar da var. Nar da var.
Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane diyorsun.
Aynen, aynen.
Peki, peki.
Daha güzel can ciğerli günlerde daha güzel şeyler yapacağız.
Harika. Peki Barış abi, hemen kısa bir senden şey bekliyorum, feedback bekliyorum. Kaç kişi olacağız bugün burada?
20 kişi.
20 kişi, hepsi geliyor, yoldalar.
20 tane yarışmacı olacak.
Şimdi kuralları çektiriyorsun ama 20 kişi yok şu an burada. Herkesi beklemeyecek misin?
Yok ama herkes işinden çıkıp geliyor.
Millet yayılsın diye.
Biraz geç kalan olacak. Sonuçta sırayla olduğu için önemli değil. Gelene çektireceğiz. Gelene çektireceğiz.
Tamam. Sektörler burada şeye göre birden itibaren yayılacağız.
Zamandan kazanmak için yapacağız bunu.
Tamam, hadi o zaman çekelim kurayı.
Sonra hadi çekelim.
Ya dur, Erkan'ı bir tanıyalım ya bir saniye. Ben tanımıyorum mesela adamı. Bana bir anlatsın.
Erkan'ı nasıl tanımıyorsun ya?
Bilmiyorum. Tam tanıyor muyum? Tanıyorumdur ya.
Tanıyorsun abi.
Abi ben artık insanları unutuyorum. Ben yaşlandım abi. Vallahi yaşlandım. Yaş geldi 43 oldu. Biz artık unutuyoruz. Erkan yenilerden değil değil mi?
Değil. Ben Erkan.
Değil değil.
Erkan Yaşaran. Eğitim araştırmada beraber çalışıyoruz. İş arkadaşıyız.
Allah Allah.
İyi spincidir.
Çabır mı? Vallahi. Sörfe nereden merak saldı?
Biz yeni gelmedik abi, geri geldik.
Vay adamsın. İşte bana bunlarla gelin ya. Yenilerden kim var? Selim Çetin burada, gel. Selim Çetin alın.
Serkan geldi.
Yani Selim Çetin yeni değil ama Serkan da yeni ama Serkan turnuvaya katıldı sizde.
Tabii canım, Serkan
Selim daha katılmadı. Selim Çetin var.
Aynen.
Bizim ilk Antalya turnuvamızın şampiyonudur.
İzmir'de katılacak.
Selim'in özelliği o değil mi? İlk turnuvanın şampiyonuydu Selim.
Evet.
Doğru. Birinci turnuvanın şampiyonuydu. Evet, baba timdesin. Güzel bir ekip. Ayak uydurabilecek misin? Neler düşünüyorsun?
Vallahi Allah'ın izniyle uydururuz ya. Küçük bir sakatlığımız oldu sezon başında. <laughs> Futbolcu gibi konuşalım.
<laughs>
Ama antrenmanlarla üstesinden geleceğiz.
İnşallah. Bu da hepinize bir nevi antrenman oluyor. Yani turnuva deneyimi olan arkadaşlar, olmayanlar olduğu
Aynen öyle.
Başkan bırakmış ve bırakmış olanları yeniden kazandırıyoruz.
kadarıyla.
Aynen.
Çok da eğleniyorlar.
Camiaya aynen.
Bak sor.
Ya bırakmışken tam vedalaşırken Barış abi hepimizin aklını karıştırdı.
Gel Serkan, sen de gel. Serkan Karakurt geldi.
Merhaba.
Serkan Karakurt çok çok eskilerden, sörfçülerden.
Aynen.
Daha bizim de ilk dernek zamanlarımız. Hatta onların derneği bizden de önceydi. Sonra kapattılar, yaptılar ama şu an Baba Team'le beraber tekrar yarışmalara döndü.
Daha önceyim. Evet. Neredeyse bırakıyorduk ama Barış abi sağ olsun tekrar kazandırdı bizi buraya.
Camiye kazandı.
Kandırdı bizi ya.
Niye kandırdın? Bak kandırdı diyor başkan.
Kandırmadım ya.
Azıcık öyle kaldı.
Serkan, ne diyorsun?
Onların içinde var, ben görebiliyorum.
Eyvallah.
Baba Team'de olmak nasıl bir duygu?
Vallahi gurur verici. Yani özellikle Barış abiyle yani bu ortamın içinde olmak bu kadar insan içinde gerçekten çok iyi, onur verici. İnanılmaz fedakar bir adam.
Hı hı.
İnanılmaz bir adam. Yani herkes için fedakar oluyor. Ya ben diyorum ya tam bırakma noktasındaydım ki bu adam bırakma işte bizle beraber devam et. Ya inanılmaz gönül vermiş. Bizi de bu yolda kendiyle bizim şu an burada olmamızın tek sebebi de Barış Gürlüyük'tür yani. Allah razı olsun.
Valla doğru. O konuda katılıyorum. Açıkça söyleyeyim. Ben Barış'la bir daha balığa gitmeyeceğim diye kendime söz verdim. <laughs> Neden? Çok aktif, çok hızlı, seni de zorluyor. Aman oturma başkan, aman at başkan, aman şöyle başkan.
Aynen aynen.
Şimdi gelecek, şimdi başlayacak.
Ha şimdi gelecek başkan, aradan geçmiş 6 saat vuracak başkan, hava değişti başkan.
Balığa gitmeden Korkutel'de ışık kovala.
Korkut elinde ışığı yeşil geç başkan. Aman ateşi yakalım minekop görsün başkan. Yani totemlerimiz fazla. Neyse eskileri tanıdık, şimdi yeni arkadaşlarımızı alalım. Kimler yeni?
Ben geleyim abi.
Yeni Bayram Ali, Ümit Kaço yeni.
Gel. Ümit Kaço var. Gel Bayram Ali.
Abi ben ayağımın tozuyla Boğazkent'e yarışmaya katıldım.
Hocam sen de gel. Evet.
Barış'ın sayesinde o da katıl dedi, yarışma gör dedi.
Son bizim turnuvaya mı?
Evet tabii.
Harika.
Yani orada bir şey yapamadık ama.
<laughs>
Öğreniyoruz.
<laughs> Aynen.
Yani zaten Baba Team şu ana kadar herhalde bir Kocaeli'nde değil mi?
Öğreniyoruz.
Yanlış hatırlamıyorsam bir dereceniz vardı. İkincilik İstanbul'da var.
İstanbul'da var. İstanbul'da üçüncülüğümüz var.
Ama hep böyle potaya çok yakınsınız. Yani bir balık, iki balık o şekilde geliyor değil mi?
Ha, son zamanlarda hep ilk onun içindeyiz. Ama o yani bazen takılıyor ama bunları aşacağız. Yani eksiklerimizi kapatıyoruz yani.
<laughs> Yani aşmak. Bayram Ali ile tanışalım. Seni tanıyalım Bayram.
Abi merhaba, benim adım Bayram Ali. Ben de yaklaşık bir senedir gidip geliyorum böyle. Facebook'tan Barış abiyle tanıştık. İşte o bize önce oluyor, öğretiyor. Biz de eşlik etmeye çalışıyoruz abi.
Harika. Hadi kuraya geçelim. Başka kim var?
Ha, kuraya geçelim. Alparslan hocam.
Kim çekiyor? Alparslan hocam çekiyor.
Alparslan hocam çekiyor.
Alparslan hocamı da tanıyalım ya. Bir dakika, insanlar tanımıyor Alparslan hocamı.
Tamam. Hocam siz niye bırakacaksınız?
Radyolojide beraber çalışıyoruz.
Öyle mi?
İlk Antalya'ya geldiğimde balığa az da olsa bir ilgim vardı. Bunu maksimuma çekti.
Aşıyı çok fena yaptı diyorsun.
Sürüklüyor, fena sürüklüyor. Takımda olmak bir gurur vesilesi. Teşekkür edip kuramı da çekmiş bulundum.
<laughs> Tamam. Kaç geldi hocam?
Tamam.
İki tane çekmişim. Şunu atayım.
Vay kısmetli.
Bir.
Bir. <laughs> Burada.
1 numara. Vay be, çok güzel.
Bak hocam, turnuva deneyimi var mı?
1 numara
Var. Bir iki tane var.
Şimdi mesela genelde
Alparslan Yavuz. 1 numara Alparslan.
En baş en son.
turnuvalarda baş ya da en son çeker.
Tamam.
Güzel olur yani, keyifli olur.
Evet inşallah.
Erkan çeksin.
Erkan çeksin hadi bakalım.
Hocam yanınıza çekiyorum.
Hadi bakalım.
9.
9.
9.
Ortalardasın ama tral merası.
Güzel. Evet, sıradan çekelim.
Tam tralin üstüne geldi bak. Şimdi Mera biz
Bayram Ali çeksin.
Erkan Yaşaran.
bir dakika. Mera bizim mera olduğu için nerede ne var biliyoruz. 3 aşağı 5 yukarı nerede ne çıkacağını şey yapıyoruz.
Bir tane mi?
Bir tane 3 numara.
Kaç? 3 numara.
3 numara.
Bayram Ali 3 numara.
Tamam burada mırmır sargoza düştü o.
Git yazdır.
<laughs> Uzak.
Çeken gitsin, kendini yazdırsın.
Aslında atarsa kefal alır şimdi tam saati.
Evet.
Çek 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 çek.
Kefal bizim işimiz.
Kefal bizim işimize. Kefalci dayılar biziz.
Tam
10.
<laughs> 10.
ortası. 10.
10.
Erkan'ın
Tam
10 numara.
yanı.
ortası. Git yazdır. Git yazdır.
<laughs> Ümit kaç o?
10.
Bu tralle çekebilir. <laughs> Mırmır da çekebilir.
Evet, Serkan çeksin.
Serkan Karakurt.
O tecrübeli ya. En sonu çeker şimdi
Serkan
Benim
bunu.
mırmır merasını çekecek şimdi, merak etme.
için fark etmez ya.
Hiç fark, ona fark etmez yer ya.
12 numara.
12.
12.
12 numara. Serkan Karakurt.
Selim çeksin.
Selim Çetin çekiyor.
Hadi oğlumun şansına.
Hadi bakalım.
17.
17.
17.
7 varsa işin içinde şanslıdır abi.
17.
Ha, tek kamış da olur.
Kamış, bir kamış.
Da gene biraz daha gitsin abi. Bizim şeyi gör abi sen bizim. Sübye.
Çayınızı da demliyorum.
Ha.
Bu semaver ne avlar gördü, ne kofanalar gördü. Daha çok görecek.
En sonu.
Kaç çektin? Oo. Lan ne bağlısınız bu şeyle Alparslan Hoca'yla sen.
Şimdi Barış Gürlev'in yanındayız. Hocam turnuva falan bahane. Ama meralar şahane. Sen şimdi bize biraz mera dökülsene bize biraz.
Meralar şahane ya.
Şunu da al benden.
Şimdi biz neredeyiz? Tekirova'dayız. Burası her zaman güzel bir mera olmuştur. Tral ilk buradan başlar mesela. Çupra yapar, sargoz yapar, girida yapar. Yani ben burayı beğeniyorum. Çok güzel mera. İkinci olarak mesela Göynük. En iri mırmırlar her zaman Göynük'ten çıkar. Tral'de de çok başarılıdır Göynük.
Özellikle işte Ekim, Kasım ayları, Aralık aylarını baz alırsak mesela.
Çupra'da da. Evet, aynen. Bu söylediklerim bu aylara zaten.
Hı hı.
Buralarda ne bulmak zor? Buralarda minekop bulmak zor. Mesela o zaman çok uzak değil buraya, Kumluca'ya iniyorum.
Hı hı.
Kumluca'ya iniyorum. Kumluca, Finike arasında çok güzel minekop avlarım var. Oraya iniyorum.
Orada zaten herhangi bir yere gir.
<clears throat>
Mera güzel yani. Kumluca ile Finike arası.
Evet, orada mera her zaman güzel ama biraz dalgayı bulmak gerekir.
Sahil uzun ama.
Zaten her zaman öyledir. Biraz dalgayı, biraz çalkantıyı bulmak gerekir. Onun dışında mırmır avlıyorsanız, çupra avlıyorsanız çok önemi yoktur ama hedefinizde levrekti, minekoptu, bunun gibi balıklar varsa kesinlikle denizin biraz çalkalanıyor olması Çok önemli.
Şimdi Tekirova'dayız. Tekirova'da peki hani bugün bu arkadaşların hedef balıkları neler nedir?
Bugün mevsimi olduğu için tral.
Evet.
Henüz tam anlamıyla başladı diyemem ama mırmır yapıyor. Mırmır, çupra.
Hı hı.
Çupra'nın ne zaman nereden çıkacağı, özellikle şu kaçkın çiftlik çupraların ne zaman nereden çıkacağı hiç belli olmaz. Belki bugün buradan çiftlik çupralarını çekeceğiz. Hiç belli olmaz. Ama buradaki asıl hedefimiz mırmır olacak. Gerisine de bakacağız ama mevsimi olduğu için kalamar takacak arkadaşlar da biz kalamarı serbest bıraktık. Mevsimi olduğu için arkadaşlar tral çekecekler. Muhtemelen de olacak.
Hadi inşallah.
Bekliyoruz yani.
Evet, turnuvamızın açık büfesindeyiz. Burada sigara böreği var. Efendim hepsi ev yapımı, el yapımı kek var. Başka?
Daha geliyor abi.
Şurada top top bir şeyler var. O harika. Bir kek daha var.
Burada çiğ köftemiz var.
Börek var. Çiğ köfte var.
Yolda poğaçalar var.
Harika.
Çetin Özdemir poğaçaları.
Tam kısır günü. Az sonra mezdekede çalmaya başlar. Tam kısır gününe döndü burası.
Evet, turnuvanın başlamasına son.
3. <laughs> Arabanın kornasıyla turnuva başlayacak. Arkadaşlar hazır mısınız?
Bu mudur yani? Bu kadar hazırlık bunun için miydi?
Bu bitti. Bitti bu kadar yani. Bütün arabayı bu yüzden getirdik. Şimdi <laughs> geri kiraladık biz bu arabayı.
<laughs> Götürüyoruz.
Korna çalmak için. Turnuvayı başlatmak için kiraladık biz bunu.
Eyvallah.
Başlattık. Şimdi geri iade edeceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ateş balığı çek yani.
Sen demedin 15 santim atarız diye.
Koy bakayım şunu. Lan bu gelmez ya.
15 liraya.
At gitsin.
15 liraya.
Bu gelmez.
Sonuçta balık.
Bu balık mı?
Balık evet.
Evet, balık.
<laughs> Kırmızı hamsi. <laughs>
Evet. Babalar Yarışıyor turnuvasında büyük bir balık geldi. Koşturuyoruz, koşturuyoruz. Nerede, nerede? Aha, takıldı mı?
Taşa girdi.
Duruyor mu hala peki? Bak kurtardım seni.
Yola gitmiş o kadar.
Biraz bu tarafa doğru gitsene, sola doğru.
Balık taşa girmiş. Ya da olta takıldı. Tekirova Merası'nda taş çok yakında bu arada arkadaşlar, bu merada. Yani 3-5 metrede bir taşlık alan var. Orayı böyle bir hemen hızlıca geçmek lazım.
Evet, Antalya Tekirova'da turnuva devam ediyor. Her Antalya turnuvasında olduğu gibi balık yok. Ertosun her zamanki gibi kendini fotoğrafa vurdu.
Ama ay çok güzel.
Harika.
Bak göstereyim mi?
Göster.
Ekrana gelecek şimdi, bekle. İşte böyle. Saat 12, turnuva bitti.
Evet, turnuva bitti.
Balıklar balıklar, çekenler öv.
<laughs>
Kopanlar, kaçanlar, takılanlar derken 11 santim mırmırla Murat Dökmetaş birinci oldu.
Ya işte 4 saatlik 4 saatlik bir turnuva yaptık. Mera'da balık çıkmadı. Aslında Mera'da balık çıkardı. Çok fazla yengeç vardı.
Sesli.
Çok fazla balon vardı. Belki ay tepedeydi, o yüzden olmuş olabilir. Normalde karanlıkta balon az olur ama bu sefer çoktu.
Abi Panama Körfezi'nde deprem olmuş. O <laughs> bir etkilemişti
<laughs>
Burada şey var.
şeyde.
O etkilemişti.
Ya başkan o merada yapmayın balık çıkmıyor diyorlar ya bize. Al işte yani.
Ya çıkmayınca çıkmıyor.
Yok abi,
Ya.
Çıkmayınca çıkmıyor.
turnuvaların şeyi bu.
Ay oysa ki burada çok güzel avlar yapıyoruz yani ama bugün böyle oldu.
Yani şimdi bir turnuva antrenmanı değil miydi bu? İşte turnuvalarda balık çıkmadığı için genelde ona bir
Ha, turnuva antrenmanıydı.
Yani.
<laughs> Ona benzedi.
antrenman yapmış olsunlar yani.
Olta çok olunca balık olmuyor demek ki.
Aynen öyle.
Evet. Ya çok eğlenceli bir şeydi.
Aha.
Biz çok güzel muhabbet ettik burada.
Aynen.
4 saat 5 saat.
Keyifliydi. Masa çok iyiydi.
Keyifli.
<laughs> Çay çok iyiydi.
Masa çok iyiydi.
4 semaver çay bitti. Herkes faydalandı. Yedik, içtik, güldük, eğlendik.
Eyvallah. Sağ ol.
Kesenize bereket.
Kesenize bereket. Eyvallah.
Antrenman yaptık. Çok da güzel oldu.
Dedik.
O.
Yarışmamızı da Murat Dökmetaş kazandı.
Aynen, onu
Ah evet, evet.
Güzel bir mırmır tuttu.
da söyleyelim. Kaç santim? 14 santim mi?
O yok, 20 santim.
<laughs> 20 santim.
20 santim mırmır tuttu Murat Dökmetaş. Ona da birazdan hediyesini takdim edeceğiz.
Şimdi bizi bilenler biliyor. Şimdi bu mera herkesin bildiği Tekirova, Fasilis Roz'la eski Euphoria, şimdi yeni Mövenpick Otel'in arasındayız. Bizim işte kefalleri, tralleri, ne bileyim sargozları aldığımız bir mera. Aslında sezon olarak da çok iyi bir mera.
Dalga yoktu bugün.
Ya dalga yoktu, kuş uçtu, araba geçti.
Dalga hava şeydi.
Bir de ben şeye de çok bağlıyorum. Şimdi arkamızda siz görmüyorsunuz.
Evet.
Bir tane disko tekne var.
Burada
Evet, diskotek var.
Arkamızda otelin diskosu var. Açıktan bir tane kruz geçiyor gümbür gümbür. Yani mera çok gürültülü. Şimdi burada sabahlayacak arkadaşlar var. Ben eminim onlar sabah güzel balık videoları veya güzel balık fotoğrafları atacaklardır.
Evet, biz devam edeceğiz. Sabaha bakacağız. Evet.
Hadi bakalım. Atarsan video çekin de bari <laughs> şeyler ekleyemeyelim.
Video çekeceğiz.
<laughs>
<laughs> Video çekeceğiz.
eyvallah.
Oldu Barış'cığım. Tekrar görüşmek üzere.
Tamam, tamam. Çok teşekkür
Başkan.
Biz de kaçalım artık.
ederiz vallahi Aziz.
Evet. Evet.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi bakalım, hadi
Güzel bir
Kendinize
gidin işte olsa
gün
iyi bakın.
başına.
geçirdik. Gece saat 12 biz devam edeceğiz. Gidecek arkadaşlar var.
Balık tutarsanız atın WhatsApp'tan.
Artık atacağız.
Aynen.
Aynen.
Atacağız.
Kaç olursa olsun bakarız.
Evet, başkan aldı bir şey. Çok güzel geliyor.
Başkan ne geliyor?
Da güzel basıyor.
Güzel basıyormuş evet. Işığı tutmayalım. Çeto sen ışık tutsana. Ulan senin ışığın da feri gitmiş. Suya tutma, suya tutma.
Kıyıya tutuyorum. Nerede la?
Kıyıya tutma la. Balık görünce şey yapar.
Daha burada.
Evet evet, tral geliyor. Of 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 of.
Güzel tral. Geldi geldi gel.
Geldi of, aslan paşa geldi. Bak bak nereden girmiş bak. Aynı yerden.
Tamam başkan.
Maşallah. Maşallah başkan.
Eyvallah. Evet, Murat Dökmetaş'tan çok güzel bir mırmır. Dostum tebrik ediyorum. Zaten yarışmayı da kazandın. Ava devam. Hadi bakalım. Baba Team avda.
Tral bu.
Hadi başkan.
Ya kafa öyle sarma.
Evet, Selim Çetin.
Takarsın.
Yo yo, boşluk vermiyorum, merak etme. Sağa kaydı zaten baya.
Tral o zaman.
Hadi.
Oo,
Devam et, devam et, devam et. Çek, çek başkan, devam et. Pompalama bence. Sadece çek.
Boşluk verdim, kayaya girerdi ya abi.
Pompalarsan boşluk veriyorsun ama. Devam et. Çek. Geriye doğru git.
Sola gidiyor. Geldi zaten şurada.
Geriye doğru git. Tamam, gelsin.
Geldi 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 geldi.
Işık tutma suya.
Çek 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 çek.
Tral, tral. Çek, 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 çek.
Yok net. Of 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 kara tral.
Evet, tral. Tral.
Gel buraya başkan.
Evet, tebrikler.
Ya var ya.
Tebrikler, tebrikler.
İşte bu ya. Bekliyordum sabahtan beri var ya.
1,5 kilo var. 1,5 kilo var.
İşte bu ya. Bak bak nereden girmiş bak.
Çok güzel kara tral.
Bak nereden girmiş.
Evet, tral girdi arkadaşlar. Ava devam ediyoruz.
Bak ucundaymış ya, ucunda ucunda.
Bak, çok güzel. Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Senin sünnet mi bak?
Çok güzel bir balık.
Ne abi? Ne sünnet abi, kalamara mı?
Hadi bakalım. Devam.